Bakara seksen sekiz. Ve kâlû kulûbuna gulf bel la'anehumullahu bi küfrihim feqalîlen mâ yu'minûn. O Yahudi olanlar peygamberlerle alay mahiyetinde kalplerimiz kılıflı şeylerdir, kaşarlanmıştır. Ne söylersem boşuna, bize nasihat kâr etmez dediler. Doğrusu Allah onları yaratırken perdeli ve anlama özürlü bir halde yaratmamış. Bilakis İslam fıtratı üzere halk etmiş. Ancak hür iradeleriyle kafirlik tarafını seçmeleri sebebiyle rahmetinden mahrum ederek lanetlemiş ve kabiliyetlerini iptal etmiştir. Bu nedenle kitaptan pek az bir şeye inanabilirler. Artık pek azı inanabilirler. Artık kitaptaki hükümlerin değil çoğuna, pek azına bile inanmazlar.